O şekilden bu şekile geliyor. Biz üç kardeş bir babamız yapardık eskiden. Eskiden atlar çoğudu. Bu iş yaygındı, yapılıyordu. Köylerde, kentlerde taşımacılık hep bu işin. Yani çift çubuk tarlalar atına sürülüyordu. Şehirde mesela inşaatların şeyleri, nakliye işleri, kum, çimento, demir işleri arabayla çekiliyordu. Her şey at çoğudu. Şimdi memleketimizde at kalmadı. Haliyle saraç da kalmadı. Şimdi Sivas'ta bir ben kaldım. Ondan sonra Türkiye genelinde pek az, yani saraç olarak yok. Semerci yok. Efendime bu işleri halen devam ettirmeye çabalıyorum. İşte baba dededen geliyor bu meslek. Dedemden babaya, babadan işte evlat bir bizim yani ön açık olmadığı için çocuğumuza bile öğretemedik. Şimdi benim çocuğum başka işte çalışıyor mesela. Ama biz bu işe babadan, babamız, dedemiz babamız öğretmiş. Babamız da bize eskiden esnaflık güzel idi. Ada gibi yer, İstanbul büyük ada gibi yerde turistler, yabancılar at için geliyordu. Şimdi ne oldu ora? Atları kaldırdılar. Bizim Sivas'ta atlar kalktı zaman. Ne oldu? At azaldıkça mesleğimize talep de azalıyor derken benden sonra yapacak da zannetmiyorum. Bir ben kaldım. Ben de işte üç arkadaşıydık zaten en son zamanda. O arkadaşlar rahmetli olunca tek kaldım.
Çerkezler buna çok önem veriyor. Allah abi. Şeyden takamıyor. Açamıyor.